Hepinize sevgiler arkadaşlar. beş Ocak Çarşamba günündeyiz. Astrolojik olarak ne gibi etkiler var üstünden geçelim. Ay tüm gün Kova burcunda ilerlemesini sürdürecek arkadaşlar ama bunu tüm gün boşlukta yapacak. Ne demek bu? Ee, Salıyı çarşambaya bağlayan gece yarısından sonra saat e, üç kırk beşte Ayın Mars'la pozitif yönlü bir etkileşimi var arkadaşlar. Ay Mars'la pozitif yönlü bir etkileşim gerçekleşiyorsa daha duygusal, daha motive, e, enerjimizi ve motivasyonumuzu daha güçlü odaklayabileceğimiz yönde ilerleyebiliriz aslına bakarsanız. Ancak Ayı bu etkileşim sonrasında boşluğa giriyor ve çarşamba tüm gün boşlukta ilerleyecek arkadaşlar. E, Ay boşlukta olduğu zamanlarda üzerinde uğraştığımız konulardan net sonuç elde edebilmemiz biraz zor olur. İşler havada kalabilir, askıda kalabilir, beklediğimiz haber gelmez, o beklediğimiz son işte o çalışmada bir türlü finalize olmaz. Hep böyle bir şeyler çıkar, işte samanın çöpü, işte armudun çekirdeği gibi, böyle tam sözü de hatırlayamadım ama hani böyle tam böyle e, işin finalize olmasıyla ilgili böyle ufak kalmış olan şeyler bir türlü tamamlanmaz ve hani bizi sinir eder aslına bakarsanız. Ay boşlukta olduğu zamanlarda yapılması gereken en güzel şey daha önceden tasnif edip düzenlemediğimiz ve belki de halı altına süpürdüğümüz meseleler, işler, konular varsa bunların üzerine odaklanıp bunları finalize edebiliriz arkadaşlar. Bu çok büyük bir fayda sağlar. Ancak etkileşimsel anlamda saat on dokuzla Venüs'le Neptün arasındaki pozitif etkileşim devreye girecek arkadaşlar. Bu çok güzel bir etki. Aslında aynısını Aralık ayının ilk on beş gününde de yaşamıştık. Ee, burada e, Venüs şu anda retro pozisyonda olduğu için tekrar ikinci kez yaşıyoruz aslına bakarsanız. En basit anlatımıyla e, Neptün hayallerin gezegeni, işte Venüs de aşkı temsil ediyorsa hayal ettiğim aşkı elde edebileceğim fırsatlar şeklinde özetleyebilirim. E, Venüs retro olduğu için belki daha önceden kaçan veya bir türlü finalize olmamış ama bizde yer etmiş böyle aşk fırsatlarının tekrar gündeme gelmesi olarak yorumlanabilir bu konu. Diğer taraftan tabii ki Venüs yetenek ve becerilerimizi ifade eden de gezegen. Oğlak Burcu'nda olduğu için iş ve kariyer konularında yeteneklerimizi konuşturabilmek, hayal gücü ve yaratıcılığı bu işin içerisine adapte ederek güçlü sonuçlar almak, belki finansal anlamda bize para kazandırabilecek bir hale dönüştürebilmek de yine mümkün olabilir arkadaşlar. İlham gerektiren işlerden çok iyi sonuçlar alabiliriz. İşte bir resim, heykel veya sanatsal konu olabilir veya reklam, sinema dünyası vesaire gibi konuları gözümüzün önüne getirirsek veya bu tarz uğraşlarınız varsa buralarda gerçekten güçlü sonuçlar ve başarılı neticeler, finansal anlamda fayda sağlayacak, yüzümüzü güldürecek gelişmeler elde edebiliriz gibi duruyor. Çarşamba günü de kısaca bu şekilde arkadaşlar. Umuyorum güzel bir gün geçirirsiniz. Kanalımıza abone olmadıysanız abone olmanızı rica ediyor olabilirim. Tekrar görüşebilmek dileğiyle. Hoşça kalın.